Allah ahlakıyla ahlaklanmaya gönlün varsa Resul-i Kibriya'yı taklit edersin. Allah sıfatıyla sıfatlanmaya gönlün varsa Resul-i Kibriya'yı taklit edersin. Ahlakına talibim ya Resulallah, bana imdad et dersin. O seni elinden tutar, hiç merak etme. Tutar mı tutmaz mı? Tutar tutar. Mescitten içeriye giren bir adam az bir sermayeyle, anlatayım mı? Az bir sermayeyle iş yapıyor, parayı da koymuş buraya. Bugünkü tabirle zulaya, cebe koymuş yani. Tamam. Giriyor içeriye. Bir zat kalktı ayağa. Her şey bitti, namaz bitti. Hak dostu ama. Resulullah aşığı be. <laughs> Bir zat ayağa kalktı. Dedi ki, muhterem cemaat, herkes onu buyurun. Ben dedi evladı Nebi'denim. Resul-i Kibriya sülalesindenim. İşte şecere. Şecere de elinde. Evet. Şimdi benim dedi bir kızım var, evlenecek, her işi dedi hazır, tamam bitti ama biraz paraya ihtiyacım var. Fakat biz evladı Nebi olduğumuz için sadaka alamayız. Zekat da alamayız. Eğer hediye kabilinden, hediye kabilinden böyle bir yardımda bulunanınız varsa içinizde, kızımı birine nikah etmek üzereyim dedi. O adamcağız da o azıcık sermaye dediği şey ona göre çok sermaye o. Efendim çıkarttı cebinden, buyurun dedi. Tak tak verdi. <clears throat> Verdi, çıktı dışarıya. O da aldı gitti. Akşam oldu, evine geldi adam. Yatıyor, bir rüya görüyor adamcağız. Rüyayı sadıka, yorgan kaymasından değil. Bir rüya görüyor. Fahri kainat tenezzül buyuruyor rüyasında. Benim sülbümden gelen evladım için dükkanının sermayesini, çoluk çocuğunun nafakasını orada verdin değil mi ya? Evet verdim ya Resulallah. Şimdi seni bir yere göndereceğim, git. Senin paranı orası tazmin edecek. Başka bir yer. Adres veriyor. Tamam. Emri aldı. Yallah. Ertesi gün ailesine bir şey söylemiyor. Malum ya. Kadın kısmı işte. Söylemiyor. Çıkıyor. Kadın dedi ki iyi güzel de bize kim bakacak sen gelene kadar ya? Nereden yiyeceğiz? Ben bakkala söylerim. Size verir eder. Dönüşte nasıl parayı alacak? Dönüşte ona ben öderim. İyi. Bakkal kapısından içeriye, bakkal karşısına dikildi. Selam. Aleyküm selam. Bak hiç konuşma, sana bir şey söyleyeyim. Bakkal diyor. Buyur. Akşam seni buraya emreden bana da emretti. Evinin rızkını ben göndereceğim diyor. Vereceğim. Ben vereceğim, sen bana dönüşte ödeyeceksin. Kalkıyor oraya gidiyor. Aynı şekilde karşılanıyor o zat-ı muhterem. Niçin? Allah dostu, hak dostu. Halk'tan beklemiyor. HAK'tan bekliyor. HAK'tan. Bu çok zor iştir ya. Çok zor iştir bu. Bu, bu bugün bizim bütün Müslümanların başına gelen felaketi de sıkıntısı da söyleyeyim. Çektiği tesbihattan gelir. Tesbihattan, başka bir şeyden değil. Müslümanın başına bela o tesbihat.
Bak onu da söyleyeyim ben sana. Şimdi buraya oturuyoruz. Güzel. Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah ve nimel... Öyle demiyor mu? Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah ve nimel vekil. Hasbinallah. Ne demek o ya? Hasbinallah ve nimel vekil. Ha? Ne demek o? Ya Rabbi dünya ve ahiret bütün işlerime seni vekil ettim ya Rabbi. Beni imdad et, elimden tut. O demektir hasbinallah. Her iş, evet her işime. Güzel. Gitti dükkana maliyeden bir kağıt attık. Ben bu işin içinden çıkamayacağım. Bu avukat tutuyor adam. O tesbih dolar adama boynuna Allah. Sen benim vekaletimi beğenmiyorsun, avukat mı tutacaksın yani? Hayır, avukat tutma manasına demiyorum. Tesbihat yaşanmıyor. Kur'an-ı Mucizül Beyan sade mezarlıkta okunuyor. Geri kalan yok. Allah diyor ben dirilere gönderdim, biz mezarlıktan kurtaramıyoruz. Ölüyor okuyor. Ölüyor da okunması manasına söylemiyoruz. Oku. Diriler ne olacak? Bir şeyden haberi yok, orada duruyor. Asmış oraya. Kadın doğum yaptı diyor, al basmasın. As. Çocuk sınıf geçecek, yuttu pirinçleri birbiri arkasına herife hindi gibi. Sınıf geçecek. Allah Kur'an-ı Kerim bunun için göndermedi ki. Göndermedi. Onun için her hutbenin sonunda veya ara sıra ortalık yerinde bunları tekrar ederim. Yeni yeni simalar da görüyorum da onun için söylüyorum. Allah cümleye Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ı hakikaten tanımayı nasip eylesin.